Merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz işte. Işınlanma deneyeceğiz kardeşimle.
Aa, ışınlanma deneyeceksiniz. İnanamıyorum, gerçekten mi?
Evet.
Hadi deneyin bakalım o zaman.
Ya.
Çok merak ediyorum, yapabilecek misiniz?
Nasıl olacak ben de çok merak ediyorum ama.
Evet, hadi bakalım.
Evet. Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim. Elimi şıklatacağım.
Tamam.
1, 2, 3.
Aa kızlar, gerçekten ışınlandınız. İnanamıyorum. Nereye gittiniz ki? Allah Allah. Çabuk gelin, korkuyorum. Aa, geldiniz. İnanamıyorum. Gerçekten ışınlandınız. Bravo, tebrik ederim sizi.
Ya kafam hareket ettiğini ben biliyorum.
Evet, kafan hareket ederek geldi. Nasıl yaptım ben de şaşkınım yani. Bir dahaki videolarınızı izlemek için sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kalp.
Görüşürüz. Kalp.